Eymoş, Eymoş yine yağmur yağıyor, çabuk bak.
Benim iznim olmadan kimse yağmur yağdıramaz.
Sen kimsin be? Görmüyor musun? Yağmur yağıyor işte. Ben gidiyorum ıslanmaya. <laughs>
Babam yapıyor onu, babam fıskı atıyor bize.
Baba yağmur yağıyor. Çabuk gel. Hadi dışarı çıkalım.
Ya yağmurda niye dışarı çıkıyorsunuz? Hasta olacaksınız yine ya.
Hiçbir şey olmaz. Hadi ıslanalım birazcık ya. Birazcık action ya. Birazcık şey ya. Hareket.
Babam yapıyor diyorum, her şeyi babam yapıyor.
Babam niye yapsın ya?
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Babam nasıl yağmur yağdırsın ayrıca? Şunu adamın etine budu ne? Kası bile yok. <laughs>
Fıskiye doğrultmuş evin üstüne, sadece bize yağıyor.
Oo, bakın havuz taşıyacak. Havuza düştüm.
Ya çıksana kızım, hasta olacaksın.
Aha, tsunami başlıyor.
Size bir şey aldım bu arada.
Hiçbir şey olmaz. Ne? Ne oldu?
Ne aldın?
Gelin size bir şey aldım. Gelin gelin.
Aldım baba.
Ana.
Eymoş bu sana.
O ne ya?
Bu ne ya?
Bu da sana.
Bu ne ya? Bu ne? Kamera. Ne yapacağız biz bu kamerayı?
Kafa kamerası.
Kafanıza takacaksınız.
Nasıl takılıyor Eymoş?
Takmıyorum.
Ben de takmıyorum.
Ben yiyorum bunu. Al midemi izlersin.
Lan benim elimden kim aldı ya? Ha, tamam bir dakika. Ben de sana doğru takıyorum baba. İzle bakalım. Hop taktım.
Ya Eymoş.
<laughs>
Ne oldu ya?
Beni niye izliyorsun sürekli?
Ay ay, hadi bakayım, hadi yol al.
Bu yağmurda bu havada en iyi ne yapılır baba?
Film izlenir.
Film izleyelim.
Evet, film izlenir. Film izleyelim. Bugün film gecesi yapalım lütfen.
Ha.
Aa, bir dakika, yeni film çıkmıştı.
Ne filmi?
Ne filmi?
Bir dakika, ismine bakıyorum.
Ne filmi ya? Ne filmi? Hadi söyle baba, güzel mi?
Squid Game.
Ne?
Şıbıdık Game.
Şıbıdık Game mi?
Şıbıdık Game, evet o.
Yaşasın.
Ne Şıbıdık Game baba, öyle dizi mi olur ya? Saçma sapan konuşma. O zaman mısır patlatalım.
Patlatacağım ben. Siz içeri geçin, geliyorum hemen.
Ya baba.
Geçiyorum.
Baba Şıbıdık Game için ben şey internetten yemek siparişi verebilir miyim?
Tabii ki de verebilirsin.
Tamam madem.
Oo, yaşasın.
Eymoş ne yapıyorsun, her yeri devirdin. Madem film gecesi yapacağız bir şeyler yiyelim Eymoş. Ne diyorsun?
Olur, ben arabada izleyeceğim.
Ne söyleyeyim? Hamburger söyleyeyim akşam yemek için. Sonra birazcık bisküvit söyleyeyim. Çikolata söyleyeyim.
Oo, hepsini söyle.
Nyam, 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 ne söyleyeyim? Belki susarız, su da söyleyeyim. Armut, fıstık, şeker. Aa, tamam yeter bu kadar ya.
Yeter yeter, artar bile.
Tamam hadi gelmiştir Eymoş, gel gidelim alalım. Ne izleyecektik biz ya?
Şıbıdık Game.
Şıbıdık Game ne ki? Ben hiç duymadım daha önce. Güzel mi?
Çok güzel ya, çok güzel. Şıbıdık Game dans ediyorlar.
Dans mı ediyorlar? Niye dans filmi izliyoruz ki?
Şıbıdık şıbıdık diye dans ediyorlar.
Korku filmi izleseydik keşke ya. Of ya.
Aa kardeşim, ben şeker görünce dayanamıyorum. Ben bunları
Ben de yedim ki bak bana. Aa, koşuyorum.
<laughs> İyi, hamburger al, ben de suyu aldım.
<laughs> Aa, ben de cheeseburgerden bir taneyim. Çünkü çok acıktım ya. Bir şey olmaz babam.
Lan eve hiçbir şey kalmadı.
<laughs> Ne oldu?
Eve hiçbir şey kalmadı. Her şeyi yedin, ne olacak?
Bir daha söyleriz, bir şey olmaz. Baba biz hamburgerleri yedik. <laughs>
<laughs>
Niye yediniz?
Çok acıktım ama sen de hiçbir şey yapmıyorsun yemek. Biz de aç kalmayalım diye yedik.
Hazırlıyordum ya. Niye beklemiyorsunuz? Ben ne yiyeceğim?
Ya tamam, orada var hamburger. Ben söyledim, gidersin yersin. Neyse patlattın mı mısırları? Hadi yemek ye.
Ya ben söylüyorum, ben söylüyorum.
Ne söylüyorsun?
Lan söyleyemiyorum, hamburger söyleyecektim.
Ya ne hamburgeri baba? Hadi patlattın mı mısırları?
Patlattım patlattım getiriyorum.
Hadi gidelim, hadi gidelim. Hadi Eymoş aç ya, aç artık şunu.
Açılmıyor, açılmıyor.
Nasıl açılmıyor ya? Baba, baba televizyon bozuldu.
Vallahi açılmıyor.
Baba.
Televizyonumu bozdunuz.
Yok ya, yok bir şey mi? Acaba bir şey mi takmamız lazımdı?
Aha elimde, televizyonun şeyi elimde. Bak şimdi bunu şuraya... Lan yanlışlıkla ağzıma attım.
Ha, baba yedi, yedi.
Çıkar. Çıkar Eymoş şunu.
Ah, lan nasıl sigarayı ver?
Ya. Ya film izleyecektik ya. Alt tarafı yedi ya.
Ya of Eymoş ya. Her zaman bozmak zorunda mısın her şeyi?
Ya bilerek mi yaptım ya? Allah sana televizyonunuza da vurayım şöyle.
Aa, televizyonu da kırıyor. Aa, masayı da kırıyor ya baba.
<laughs>
İyi, ben de senin arabanı aldım gidiyorum.
Hayır bırak. Of ya.
Oh canıma değsin ya. Alt tarafı bir film gecesi yapacaktık. Rezil ettin ya.
Ya kardeşim telafi edebilirim, telafi edebilirim.
Nasıl telafi edeceksin?
Bak seni bir yere götürürüm ama bir şartla götürürüm.
Nereye götüreceksin lan beni? He? Nereye götüreceksin beni yine?
Tabii ki de, tabii ki de izleyeceğimiz şeyin gerçek hayat haline.
Ne? Öyle bir şey mi var? Dans mı etmeye gideceğiz?
La hayır ya, Şıbıdık Game oynamaya gideceğiz, hiç duymadın mı? Şıbıdık Game'i, Bıbıdık Game'i.
Tabii ki duymadım. Nereden duyacağım ya?
İyi tamam, bak bir sürü oyun oynatacaklar orada bize. Senin çok sevdiğin oyunlar var.
İyi tamam gidelim. Bari film izlemiyorsa gerçeğini oynayalım.
Tamam ama bir şartla.
Ya tamam arkadaşlar, lütfen bu videoya deli gibi like atın. Bence var ya 3000 like'a götürürsün. Ne diyorsun?
Hadi 3000 olsun, hadi seni mi kıracağım, 3000 olsun.
Hı, tamam ben like atmaya gidiyorum. Baba sen de like at.
Ben attım çoktan.
Tamam şu tableti bir alırsam. Hayır tamam. Atıyorum like'ımı. Herkes de aynı anda attım. Yorumlara da.
Hop hadi yorumlara da elektrikli Lia yazın.
Hayır Squid Game yazıyordum ama yazamadım. Çok zor. Kimse yazamaz.
<laughs> Bence de kimse yazamaz, o yüzden Lia yazın dedim ya.
Ben yazamam. Ya Squid Game yazabilenler Squid Game yazsın. Çünkü ben yazamadım. Beceremedim.
İyi tamam, ben de yazamıyorum zaten ya. Yazabilen varsa yazsın.
Baba hadi gidiyoruz.
Geliyorum.
Bu adam nereye gitti yine ya? Uf, saat de devrilmiş.
Eymoş'un arabasıyla uçtum.
Sene be, hadi sene be.
Hadi gidelim. Çünkü bir sürü like geldi.
Oo müthiş.
Hadi gelin düt düt.
Evet. Squid Game yolcusu. Baba arabayı niye getiriyorsun ya?
Bununla gideceğiz. Bununla bununla.
Ya çık şununla ya. Bununla gidilir mi ya? Uf.
Game cübürük game.
Hadi hadi. Eymoş sen ye.
Eymoş ye şu muzu.
Sen ye muzunu.
Abi 2 1 muza değil elektrikle gidiyoruz.
Aa, yapma. Hey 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 hey, nereye geldik ya?
Aa, şubuduk game burası.
Ya Squid Game'de bile neden kediyiz ya? Neden süpürgeyiz?
Kardeşim oyun başlıyor. Bence sorgulama girelim.
Daha bir dakika var ya. Nereye gidiyoruz? Ne oyunu bu arada? Ne oyunu oynayacağız?
O sürpriz, onu söylemeyeceğim.
Ya bir dakika, niye söylemiyorsun ya? Burada bir sürü insan var. Bunlar da mı oyun oynayacak?
Evet, hepimiz oynayacağız. Beğenemedin mi?
Ben çok korkuyorum şu an. Biraz, biraz korktum ya.
Korkma ya, korkma ya. Korkacak bir şey yok.
Son 10 saniye. Bir de gerilim olsun diye baba arkadan müzik vermişler. Duyuyor musun?
Duyuyorum. Ne kadar gerici bir müzik.
Aa, çok korkuyorum, çok korkuyorum.
<laughs>
Yanımdan ayrılmayın. Beraber grup olalım. Hey hey hey, ne oldu şimdi? Yine buraya geri geldik.
Lan ne seçiyoruz? Bir şey seçtirecekmiş bize.
Aha, ne seçiyor? Ah, ah, ne olacağız, ne olacağız, ne olacağız?
Oyuncu oldum.
Anlamadım ki ya.
Ben de oyuncu oldum ya. Emo sen ne oldun?
Ben de.
İyi tamam.
Ben de oyuncuyum.
Yapacak bir şey yok. Oynayacağız artık oyunları.
Oynayalım, oynayalım daha iyi.
Kazanana para ödülü varmış.
Squid Game'e hoş geldiniz. Aa, aa, bu da ne?
Aa, bunu biliyorum ben. Yeşil ışık, kırmızı ışık oyunu.
Bu kız, burada bir bebek var, arkası dönük. O ne?
Arkası bize döndüğü zaman sakın yürümeyeceksin.
Ah, ah, tamam tamam, yürüyorum. Allah, durun, hareket etmeyin, hareket etmeyin.
Kardeşim seni iteyim mi?
İtme itme. Ya niye beni itiyorsun? Beni kimse itmesin lütfen. Ah tamam, dur.
Hop dur bakalım dur.
Kırmızı ışık, kırmızı ışık yandı. Oh, birileri arkadan yürüyor.
Ya yürüsün onlar kırmızı adamlar ya.
Ah, Allah Allah.
Hop dur.
Ay, çok korkuyorum. O birini vurdular.
Seni iteceğim, seni iteceğim.
İtme beni Eymoş.
Aa beni ittiler.
Aa! Ah, ah.
Aa, yere düştüm.
İyi misin? İyi misin? Beni itme.
Hoş lan, hoş lan.
Allah beni itmesin lütfen. Bak bu adam bizi kovalıyor. Ben sana söyleyeyim.
Hoş lan, hoş.
Koşuyorum. Koşuyorum. Çok az kaldı.
Geçtim.
Ha, ha, kırmızı ışık. Kırmızı ışık. Eymen sakın hareket etme. Ah, sol sol.
Aa beni itti ya.
Geliyorum geliyorum, geldim.
Of geride kaldım.
Geçtim. Geçtim geçtim. Baba ben de geçtim.
İlk önce ben geldim buraya.
Kız hızlandı. Hızlı, daha hızlı şarkı söylüyor. Ne oldu? Eymoş!
Hayır beni itiyor.
Eymoş! Seni itti. Ah, ah. O çocuk seni itti, gördüm. Pis çocuk ya.
Lan of ya, alın lan size.
Ne kadar kötü insanlar var ya. Acaba burada eğlenen var mıdır?
Bilmiyorum ki.
Neyse biz geçtik. Gelin gelin gelin, bu tarafta durun. Kız bizi görmesin.
Ha bakıyor şu an bize, bak şu an bize bakıyor.
Ya hadi gelsenize ya. Ne yapıyorsunuz içeride ya? Bitirsenize oyunu.
Herkes bitirdi.
Aha, görünüşe göre tüm oyuncular sona kadar ulaştı veya öldü. <gasps> Eyvah! Bizim çok dikkatli olmamız lazım. Eymoş, bu nasıl oyun?
Ya ne bileyim ya. Aa neredeyiz lan?
Nereye geldik şimdi? Ne yapacağız?
Parka geldik.
Aha, bir dakika, herkes şu tarafa gidiyor. Ne tarafa gitmemiz gerekiyor?
Saklanın.
Saklanın mı? Nereye saklanacağım?
Aa bir tane ebe olacak, herkese Vuracak.
Eyvah, ben çok gizli bir yere saklanmalıyım. Kimse beni bulmaması gerekiyor.
Lan ebe kim ya, ebe kim?
Bilmiyorum da. Aa, aşağı geri düştüm. Bir dakika, yukarı çıkacağım.
Üstünde ışık yanıyor ebelerin.
Ebelerin üstünde ışık mı yanıyor?
Aa,
Ben kimseyi göremiyorum. Neredeler? Aa, gördüm.
Yeşil ışık yanıyor.
Aha, biri bu tarafa doğru geliyor. Hayır, buraya gelme.
kaçın kaçın, ebeler yakalamasın.
Ha, ha. Tamam, ebeler bizi nasıl vuruyor peki?
Sana dokununca.
Eyvah, beni ebelemeyin lütfen. Bir dakika, şurada durursam kimse beni ebelemez. Oh, aşağıda biri var. Son 60 saniye, bir dakika boyunca burada duracağım. Kimse buraya gelmez.
Vallahi ben de bekliyorum, kimse yeşil binaya gelmiyor.
Ben hangi binadayım acaba? Bir dakika, şurada bir durayım. Hey, buraya. Aa, yukarıda.
Ha, ben seni görüyorum.
Yukarıda ebe var, gördüm. Burada ebe var bir tane.
Kaç o zaman, kaç. Niye orada bekliyorsun? Yeşil binaya çık.
Aa, tamam, buraya gelemez. Buraya gelemez. Buraya gelemez.
Az önce ebeyi düşürdüm. Ebeyi vurdum, yere düştü.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Bu ne yapıyor burada? Bu saklanıyor bu ebe burada. Bak burada duruyor.
Sen sakın yaklaşma. O son zamanı bekliyor olabilir.
Tamam tamam. Buradayım. O bana doğru gelirse aşağı doğru kaçacağım.
Tamam ama dikkat et, onlar çok hızlı.
Hey, çık buradan. Ya niye burada duruyorsun? Ya sakın oraya gitme. Sakın oraya gitme. Orada ebe var.
Oraya gidiyorlar, hiçbir şey olmuyor. Ebe vurmuyor kimseye.
Ya onlar bilmiyor galiba ebe olduklarını. Enayiler. Hey hadi gelsenize, gelemiyor musunuz?
Sanırım kazandık.
Son 5 saniye. 3, 2, 1. Ben aşağı atladım.
Kazandık.
Kazandık.
Yaşasın.
Kazandık. Kazandık. Oh, oh, bir dakika. Onlar ne yapıyor? Peki onlar elendi mi? Tamam tamam. Bunu da geçtik. Bunu da geçtik. Paralar nerede? Hani bize ödül vereceklerdi?
Şu an dinlenme vakti, dinlenme vakti.
Hadi yatak seçelim o zaman. Şuradan bir tane yatak. Siz neredesiniz?
Arkandayım kızım.
Tamam, bu yatak bizim olsun. Ne diyorsunuz?
Aa, bir dakika lan, ışıklar kapandı, dikkatli olun.
Hayır, ışıklar hala açık. Nerede ışıklar? Kim sıkıyor ya?
Kapanacak yani, dikkatli olun.
Hayır hayır hayır, hiçbir şey olmaz. Aa, ne oldu? Ne diyorlar?
Hayır, beyzbol sopası verecekmiş bize.
Hayır hayır baba. Bak bende beyzbol sopası var.
Gel buraya.
Ha, baba bana saldırma. <laughs> Çok karanlık, hiçbir şey göremiyorum.
Aa, kardeşim sana geliyorlar.
Ben de hiçbir şey göremiyorum.
Aa, kime geliyor? Hayır hayır, bana gelmeyin. O, ışık yandı.
Aa, dikkat et.
Baba baba, biz takımız takımız.
Gel kızım, gel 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 gel.
Gel yukarı çıkalım, gel.
Üste çık.
Tamam, buradan çıkılmıyor, buradan çıkılmıyor. Nereden çıkacağız baba? Buradan. Aa!
Gel gel. İleriden gel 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 gel.
Hayır, oraya gitme, oraya gitme. Hayır, oraya gitme. <laughs> Dövüyor musun?
Dövüyorum. Dövüyorum.
<laughs> Dur ben de yardım edeyim sana. Oh.
Helal baba, helal.
Birinde silah var, arkadan sıkıyor bize. Baba şuna bir tane vuralım. Gel gel gel. Aa, gitti gitti gitti. Patlattık onu.
Tamam gel. Burada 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 burada.
Tamam tamam. Arkanda da biri var. Arkanda da biri var. O da sana vurmaya çalışıyor baba.
Tamam.
Baba senin canın çok az.
Dövüyorum.
Baba canın azaldı.
Kaçıyorum.
Kaç kaç, ben onları oyalayacağım. Kaç. Aa, çok korkunç. Eymoş sen neredesin?
Saklanıyorum korkak gibi.
Nerede saklanıyorsun? Gelsene savaşalım.
<laughs> Buradayım, buradayım, bak saklanıyorum.
Ha, gel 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 gel. Babam savaşıyor, onu koruyor. Aa, biri bana vuruyor.
Aa, şu az canlıya vuracağım ben. Gel lan az canlı.
Arkanda biri var. Bak El Primo diye birisi. Aa, biri bana vuruyor. Terbiyesizler.
Aa, Hoş lan aciksi.
Buraya gelin lan. Aa, kıza vurdu, ben de ona vuracağım. Bana vuruyor Eymoş, bu adam bana vuruyor.
Geliyorum geliyorum geliyorum, o çok çakal bir insan.
Patlat patlat bunu.
Gel lan buraya. Hoş hadi bakayım.
<laughs> Patladı patladı. Aha burada da biri var. Gel buna da vuralım.
Aa burada da var. Aa bana vuruyorlar.
Bana da vuruyorlar ya. Ben de onlara... Oh, ışıklar kapandı. Son 3, 2, 1. Aha, kazandık kazandık.
Hayır ya.
Ne oldu?
Herkes bayılmış yere bak.
Evet, herkes bayıldı ama biz kazandık. Yapacak bir şey yok. Güçlü olan kazandı.
Vallahi para ödülü arttı lan, bu ne?
Şeker oyunu.
Şeker peteği derken kurabiyeleri mi keseceğiz?
Şeker oyunu mu?
Hani kurabiyeler mi? Hangisini seçeceğiz?
Allah!
Kurabiye kırılırsa.
Üçgen seçin en kolayı.
Kurabiye kırılırsa. Aa, bana yuvarlak geldi.
Bana yuvarlak geldi.
Tamam. Eyvah eyvah eyvah. Bir dakika Emoş, çok dikkatli kesiyorum.
Ben hallettim bile.
Evet, ben de bitirdim. Ben de bitirdim. Oldu işte.
Yaşasın, hadi babamı izleyelim nasıl yapıyor.
Hadi baba yapabilirsin.
Bana şemsiye geldi.
Hadi baba yapabilirsin. Şemsiyeyi de yapabilirsin. Hadi inanıyorum sana.
Yapıyorum. Çok yavaş yavaş.
Yavaş yap. Dikkatli ol. Bak seni vurmak için bekliyorlar baba. Hadi yapabilirsin.
Yapıyorum. Yaptım.
Helal olsun be. Şemsiye geldi adama be.
Helal be babako, helal.
Helal be.
İşte bu kadar basitti.
Şemsiyeyi nasıl yaptın baba? En zoru oydu bu arada.
Yaparım ben yaparım.
Hadi kurabiyeleri görelim diyor. Oho, kazandık mı?
Kazan, hayır ya, en kötüsü geldi ya.
Bu ne ya?
Gitmeyin, arkada bekleyin.
Tamam arkada bekleyeceğim de kimse gitmez ki.
Gitmezsek hepimiz eleniriz.
Aha.
Aa, çakala bak, hep soldan.
Ne yapıyor? Soldan mı? Oradan nasıl gittiniz?
Gelin gelin buradan.
Hayır hayır, bir dakika. Tamam, bu doğru yol. Bu da doğru yol. Tam buradan buraya. Sonra bu tarafa. Ay.
Oo ben geçtim.
Bir dakika. Bir dakika. Ben aşağı düştüm.
Hayır.
Hayır. Aşağı düştüm. Biri beni itti ya. Of ya.
Kardeşim nasıl geldin buraya?
Benim bir tane canlanma hakkım vardı. Onu kullandım.
Yuh sana. Lan gel beraber duralım, saklanalım şu arkaya. Işıklar kapanacak kesin yine.
Ya nereden biliyorsun ışıkların kapanacağını ya? Babam yok.
Bak bak merdivende dur, merdiven.
Babam yok.
Gitti, babam nerede?
Babam yok. Baba neredesin?
Kardeşim merdivende dur, merdivende yanıma gel.
Ya orada nasıl duruyorsun? Allah, ışıklar kapandı. Eymoş, ben savaşmak istiyorum.
Bak merdivende dur, merdivende.
Ya merdivende duramıyorum ya.
Hadi ya.
Sen durursan ben nasıl merdivende durayım?
Ya çık çık ortalara çık da sana vuramasınlar sopayla.
Tamam bir dakika, buradayım. Kimse, bir dakika, burada kimse yok ki.
Hadi kardeşim. Aa kimse birine vurmuyor.
Kimse yok çünkü. Aa, yukarılara saklanmışlar, gördünüz mü? Hadi gelin lan, gelin lan buraya.
Aa buradakinin canı çok az. Bak oraya. Aa yere düştü.
Yere mi düştü? Bir dakika, geliyorum Eymoş, geliyorum.
Ulan adam, ulan adam. Gel lan buraya, gel lan Lan Totik seni.
Geliyorum, yanına geliyorum. Bir dakika, babam elendi galiba. Ne diyorsun?
Babam görünmüyor buralarda.
Aa, yukarı çıktı, yukarı çıktı. Adam yukarı çıktı.
Vay çakallar vay size.
Ay oraya çıkamıyorum ya. Bunlar burada niye duruyor? Aşağı insenize.
Çakal oyuncu çünkü bunlar çakal oyuncu.
Öyle korkaksınız işte. Ezik ve büzüksünüz. Biz ortadayız.
<laughs> Ezikler, müzikler, ezikler baby.
Görüyor musun? <laughs> Ezikler, büzükler.
Aa, oyunun yöneticisi burada.
Aha geliyorlar. Kim? Oyun yöneticisi kim?
Bak bu siyahlı.
Hey buraya gel lan, buraya gel. Bizi çıkart. Babam nerede?
Babama ne yaptınız lan?
Bitti. Tamam. Sağ kaldık.
Başardık, başardık, başardık.
Bitti mi? Oh, bitmemiş, bitmemiş. Burası neresi?
Hayır kardeşim ya sen ya ben.
İp çekme mi? Eymoş ipi çekme, en öndeyim.
Hayır asıl sen çekme, ben en arkadayım.
Ha, ben en öndeyim de çekmeye çalışıyorum. Bir dakika, neye göre? Bunlar niye bizi vurmaya çalışıyor?
Bilmiyorum. Aa, tıklayacakmışız.
İpi çekiyorum, çekiyorum. Hadi hadi çekin siz de ya. Çeksenize. Bizimkiler çok yavaş çekiyor Eymoş. Ay ay hayır, düşeceğim.
Aa, bana düşecek.
Çekme beni.
Siz bizi çekmeyin asıl.
Hayır ya, hadi hadi biraz ıkının. Çekin çekin. Aferin, çekin hadi.
Hayır bizimkiler çeksin.
Çekin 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 çekin. Basıyorum. Aha bastım. Aa, ne oldu? Düştünüz mü?
Hayır düştü.
Eyvah, biz kazandık, gördünüz mü? 5 kişi kaldık işte.
Keşke aynı takıma denk gelseydik ya.
Aa, bir dakika. Ben bu 5 kişiyle ne yapacağım şimdi? Hey hey hey, bir dakika, bir yere geldim. Kimse yok mu? Hey.
Kardeşim biz babamla seni izliyoruz yukarıdan.
Bu oyunda tek mi yoksa çift mi misket olduğunu tahmin edeceksin. Nasıl yapacağım ben bunu?
Rastgele tahmin edeceksin işte.
Hey, ben burada tek başımayım ama yanımda kimse yok. Aa, bir dakika, ha, bununla oynayacağım. Aa, ne yapacağım ben şimdi? Nasıl oynayacağım bu oyunu? Şimdi misket sayım, misket sayım. Bence neyi seçeceğim? Tek diyorum ya. Aa, bilmiyorum ki. Ya bilemedim ya, bilemedim. Tamam, şimdi bence misket sayım yine tek tek diyeceğim ya. Hadi lütfen kazanmış olayım. Ya yine bilemedim Emoş, ben eleneceğim galiba.
Dayan kardeşim dayan.
Çift diyorum bu sefer. Bakalım, umarım doğrudur. Ah, bildim. Bildim, bu sefer bildim.
Helal be, helal be.
Şimdi tahmin ediyorum, tahmin ediyorum. Yine çift demek istiyorum. Lütfen çift olsun. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Aa, yine bildim.
Hadi hadi helal be.
Yine bildim, bildim, bildim. Tamam. Aa, bunun cevabı hep çift mi acaba? Ben yine çift diyorum. Ne olur ne olmaz.
Olmaya da bilir.
Bilmiyorum. Deniyorum işte.
Dikkat et.
Şansımı deniyorum. Ne yapayım ki? Oh, yine çift, yine çift.
Oo, helal be.
Tamam. Aferin. Sıfırdan fazla miskete sahipsin. Tamam. Aa, ne oldu? Ne oldu?
Sanırım kazandın.
Evet kazandım, kazandım. Tamam da şimdi ne yapacağım? Yine bu kız.
Oha! Şıbıdık oyunu.
Tamam da ne yapacağız şimdi burada? Ne yapacağız?
Dövüş, sopayla dövüş.
Sopayla mı dövüşeyim? Hayır ya. Ben niye sopayla dövüşüyorum? Onlar bana vurursa.
Aa, sona kalmaya çalış kardeşim. Bu oyunu sen kazanabilirsin.
Tamam bunlar birbirine vursun. Ben de saklanayım. Nasıl fikir? Ha!
Olur olur. Sakın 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 sana vurmasınlar.
Birbirinize vurun. Bana vurmayın lan. Bana vurmayın. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Şuna bir tane patlatın o. Ah, birini patlattım.
Helal be, helal be.
Hey bana vurmayın. Hey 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 hey. Şuna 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 şuna. Şuna vurun hadi. Koşun.
Hadi kardeşim, hadi kardeşim.
Hop hop birini daha patlattık. Tamam.
Helal be. Aa, seni düşürüyor.
Bana düşür. Beni düşürme. Niye beni düşürüyorsun? Terbiyesiz adam.
Hoş lan, hadi hadi.
Ben ona vuracağım. Ben ona vuracağım. Bir dakika. Ben ona vuracağım. Buraya gel. Hayır benim canım azaldı.
Sana da vuruyorlar, dikkat et.
Benim canım azaldı. Bana vurmayın. Ha, tamam birbirinize vurun. Birbirinize. Hadi. Hadi kız yapabiliriz. Ay beni düşürdü ya. Beni düşürdü.
Seni yine düşürdü.
Tamam o onu patlatacak. Ben de onu patlatacağım. Nasıl fikir? Hadi.
Hadi hadi, çok iyi fikir, çok iyi. Hayır hayır, sana vuruyorlar.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Hayır ben kızı devireceğim. Bunun çok az canı kaldı. Hop gel buraya, gel buraya.
Hadi hadi, helal be, hadi kazanabilirsin, İnanıyorum ben sana.
Aa, aa, tamam, tamam. Çok az canı kaldı. Hadi bu da gidecek, bu da gidecek. Hayır benim de çok az canım. Ya bu nasıl doğdu geri?
Aa, geri doğdu çakal.
Eyvah bir dakika. Hadi gel buraya. Hadi vur ona, vur ona. Hadi vur onu.
Hadi kardeşim, hadi yapabilirsin.
Aha patlattı, patlattı.
Hadi hadi.
Ama onun canı az, onun canı azdı ya. Benim canım azdı ya.
Ya hayır ya.
Onun canı fulldü ya. Yeniden doğdu. Ya of ya of Eymoş gördün mü? O hile yaptı. Yeniden doğdu yoksa ben kazanmıştım.
Gördüm ya.
Başaramadınız mı?
Ya başaramadım değil baba. Ben tam bir teke tek kalmıştım. O kız tekrar doğdu. Tekrar doğunca onun canı fulldü. Ben ne yapayım ki?
İkinci oldu, ikinci.
Ben ikinci değilim. Bana ne? Ben birinciyim. Saymıyorum ya.
Birisi beni camın üzerinden itti, ben aşağı düştüm, biliyorsunuz mu?
Beni de ittiler. Beni de ittiler.
<laughs>
Ben sonra tekrar canlandım. Ama o kız son anda canlandı. O yüzden kazandı.
Of ya Emo, seni getireceğin oyuna ben tüküreyim ya. Ben gidiyorum eve.
Ya yine suç benim oldu.
Ben de gideceğim baba. Gel beraber gidelim. Nasıl çıkacağız buradan? Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda bir tane like atmayı unutmayın. Tamam mı?
Yorumlara herkes Squid Game yazsın.
Bıdık game yazın.
Ben yazamadım ama belki siz yazarsınız. Squid Game.
Aa, Squid Game.